Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız? Evet.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Sayın Valim. Sayın Valim, sizin yoğun programınıza rağmen zaman ayırıp bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Öz kendimin adından, ekibimiz adından sıcak e, misafirperverliğiniz için de tekrardan teşekkür ederiz. Biz, ben Türkmenistan'ın Büyükelçisi, benim ekibimiz hem de benim kardeşlerimiz Ekavrasya Vakfı ve yönetimin grubu bugün ziyarette sizin güzel bir bölgenizde olduk. Nevşehir bölgesi, Nevşehir şehri biz biliyoruz, zengin bir tarihi ülkedir. Evet, bir tarihi bir bölgedir. Şu anda da modern da bir endüstriyel bir modern şehir. Sayın Valim, siz biliyorsunuz, Türkmenistan ile Türkiye bir kardeş ülkelerdir. Bizim aynı e, köklerimiz, aynı geleneklerimiz, aynı dinimiz, dinimiz, her şeyimiz birdir. Türkiye Devleti Türkmenistan için stratejik bir ülkedir. Şu alanda Türkmenistan ancak Türkiye Cumhuriyeti bilen değil, Türkiye'nin bölgeleri bilen ilişkileri yola koymak, yükseltmek bizim bir esas maksadımızdır. Şu sebeple de biz şu, şu ziyarette Nevşehir'de inşallah bizim bir zengin bir ilginç programımız var. Sizin bilen görüşümüz var. Sayın Vali, sonra da Türkmenistan hem de Nevşehir'in ekonomik ilişkilerini has yüksek düzeyde kalktırmak maksadıyla bugün ticari ve sanayi odamızda da iş adamları bilen bir görüşümüz var. Onlar bilen hem yollarını iki Türkmenistan bilen Nevşehir'in arasında ekonomi ilişkilerini has yüksek seviye kalktırmak boyunca ne amacımız var, ne iş yapabiliriz, onu bir tartışırız, gündeme getiririz Sayın Valim. Sonra da biz e, üniversitede de ziyaretimiz var. Biz biliyoruz, Türkmenistan'dan kırktan fazla, kırk üç tane öğrenci eğitim alıyor. Evet, üniversitede. Sonra da <clears throat> yarın Sayın Valim bizde bir sergide olacak. Bu yıl Magtym, Türkmenistan'ın büyük şairi, düşünürü Magtymguly Firaki'nin üç yüz yıl dönümü. Onun bilen bağlılıkta bizde Türkmenistan'da, yurt dışında da bir çeşitli bir top, toplantılar, programlar yapılıyor. Türkiye'de de ben teşekkür ederim Türk kardeşlerimize. Böyle Programlar da yapıldı. Yarın da bizde bir sergimiz de olacak.
Biz bunun farkındayız. Sizleri burada ağırlamaktan gerçekten memnuniyet duyuyoruz. Nevşehir ilimiz, Kapadokya bölgemiz tabii Türkiye'nin en müstesna illerinden, en güzel illerinden, en güzel bölgelerinden birisi. Ve bir anlamda Nevşehir ili Türkiye'nin e, dünyaya açılan kapılarından birisi. E, önemli bir turizm merkezi, evet. Kültür ve inanç turizminin e, merkezi durumunda. Bu e, mesafede giderek tarımda da sanayide de gelişmesi için gayretler devam ediyor. Ülke ilişkilerine, Nevşehir özelinde de hem eğitimi gören öğrencilerimiz için hem Nevşehir'de, burada kültür ve inanç turizminin merkezi konumunda olan bir yerde Türkmenistan'ın daha da iyi tanınması anlamında ciddi bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. Tekraren sizlere hoş geldiniz diyorum. Ziyaretiniz için teşekkür ediyorum.